Adnan, kişisel markalaşma konusu.
Hmm, güzel konu. Bence çok önemli. Bir de dünya artık farklı bir yere gitti yani. Herkes ekran başında sürekli bir şeyler kaydırıyorlar.
Evet. Gerçek fiziksel sosyal hayat çöktü.
Çöktü.
Herkes dijitalden bir şey arıyor aslında.
Şey yarıyor. Ve yani ne olursa olsun senin dijitaldeki kimliğin çok önemli hale geldi. Senin bir parçan haline geldi. İnsanlar, yani herkes sosyal hayatında yaşıyordur çok kullanıyorsa. Seni insanlar storylerinden, attığın şeylerden takip ediyor. Ne yaptığını biliyor. Onun üzerine tekrar bir iletişim aslında geliştiriyorsun. Bir de insanlar artık bir, yani bu takip etme, sürekli ekrana bakma olayı şöyle bir yere de getirdi. Artık hani böyle business değil de önemli olan kişisel, daha samimi, e, insan gibi olan işte markalar yani.
Evet. Ben de şey gibi görüyorum yani aslında artık insanlar maaşlı işlerden falan para kazanabileceklerini çok fazla düşünemiyorlar.
Öyle zaten.
Çünkü gerçekten öyle bir yere geldik.
<laughs> Öyle. Evet.
Ondan herkes bir kişisel marka oluşturma ve onun üzerinden bir şey kazanma derdine doğru gidiyor. Bunun da piyasada bir alıcısı var. Ondan dolayı güzel bir büyüyen bir alana döndü.
Evet. Var. Ya şöyle zaten insanlar artık böyle çok büyük ünlüleri falan takip etmeyi bıraktılar. Yani herkesin kendi mikro yani mikro influencer'ı var yani herkesin ve onların etrafında bir şey yaşıyor.
Mikro takip. Aynen. Aynen. Ben işte bunu şeye benzetiyorum. Yani normalde sosyal bir ortamım vardır. Bir board game oynayan arkadaşım vardır. Bir biracı bir arkadaşım var.
Hı.
Artık onlar yok. Onların hepsi Instagram'da. Sen Instagram'dan bakıp onlarla etkileşiyorsun.
Instagram'da.